Arkadaşlar bugün video B S oynuyoruz. Mega Arkadaşlar e, oyuna başlar başlamaz star on dokuz tane star hediyesi geldi. on bir tane star hediyesi geldi oyuna başlar başlamaz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gizemli ya çıkmadı. Tak tak. Ve beş elmas. Bum böyle beş elmas şunu alalım. Ve bu yeni karakter Halını açıyoruz. Ya iki süper süper efsanevi kazıyı açıyoruz mu? Hayır. Ultra efsane Ultra efsanevi açamadım ya, neyse. Yeni sizin şansınıza yeni karakteri ter geldi. Açtık. Yeni karakterimiz bu. Buraya girmeyecektim. Daha bunun kostümü gelmemiş. Ve suikastçı. Ha, tabletimde Roll Pass ayrı şey al diyorum ya. Brawl Pass aldım. Haberiniz olsun. Ve elmasım. Gizemliye kasıyorum. Pro pro ne demek bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Geyit Yiğit dayım B Y T S K To'yu tanıyan bilir. Bakın. İki, iki ay sonra B S'ye başlıyor arkadaşlar. Bunu Yiğit, Yiğit cevap verirse yine Yiğit'le beraber oynayacağız. Videomuza o da katılacak. Ama kamera açısı kötü olabilir. Yani üç cihazdan bir şey yapmak zor da. Arkadaşlar yeni karakterle oynayalım.
Bir hesaplaşma girelim deme. Üçleme güzel olmuş. Üç kişi giremiyorduk arkadaşlar. Lan o güzel olmuş ama dörtlü de gelebilirse gelsin. Ya da beşli gelsin. Hani beşli gruplar oluyor ya. Ben bir. Dambe dambe. Aa, bu suyun üstü biliyormuş arkadaşlar, ben hiç denemediğim için. Zıplarım. Suda zıplayabiliyor arkadaş. Arkadaşlar, arkadaşlar yedi yüklü birisi var. Böyle alabiliyorsunuz arkadaş. Özel gücünü bilmiyorum tam. Ve kazan. Oha, görevler. Görev, bugün görevleri yapıyoruz. Arkadaşlar kamera. Az kalsın kamera gidiyordu. Arkadaşlar. Çok yukarı. Çok yukarıda oldu bu. Böyle oynamak biraz zorluyor. Direkt böyle girip iki dakika bekleyin arkadaşlar. Kamera çok kötü oldu. Böyle görebiliyor musunuz? Böyle yapınca. Böyle yapınca görebiliyorsunuz, tamamdır. Hadi bakayım. Leon Gibbs. Arkadaşlar bu arada Yiğit'in kanalında ulaşabilirsiniz. Onlar da güzel video çekiyor. Ve birbirlerini öldürdüler. Ve kazandık.
Böylece kazanma şeylerini hızlı hızlı yapıyoruz. Bu güzel. Çünkü bu bu sene güzel karakterler eklendi. Mesela Drago eklendiğinde ben almak istemedim. Çok kötü bir karakterdi o bence. İyi diyor. Çünkü tek ultisiyle bir şey yapabiliyor. Baksana öldüremiyor yarım. Yeni karakter yani çok güzel olmuş. Suyun altında yapsak ne olur? Arkadaşlar bu özelliği sevdi. Sevenler varsa suda gitme özelliği çok güzel olmuş. Ama ben saç ben bir saçmalamışlar diye düşünüyorum. Bu ne ya? Niye suda hızlı gitmesi yok? Hani şöyle dışarı çıkınca böyle hızlıca böyle yapıyor ya. Su... Bot, bot. Arkadaşlar yani botlarla oynuyoruz. Çünkü bu yeni karakter. Son birisi geldi. Aa, bir şey daha varmış. Çimen bunların arkası. Böyle atlayabiliyormuşuz çimenlerle. Ve victory. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Çünkü birisi arayabilir filan. Çok kişi arıyor beni. Ya şu buraya değil. Dük dükkanda yeni bir şeyler gelmiş. Yeni savaşçı Leon benim en sevdiğim karakter ama bana çıkmadığı için. Durun diğer hesabıma gireceğim. Bu arada S Z G'yi Allah ya yanlışa girdim. Bundan sonra yine video gelecek. Haberiniz olsun yani.
Direkt gelmeyecek. Çünkü iki videom, iki video, iki, bir saattir uğraşıyorum. Ya bir tanesi mahvoldu, ikincisi de mahvoldu. Bunlar bot olduğu için hızlı ölüyorlar. Hızlı kazanayım da. Size de Allah, bunun B S'de daha sonra bir hesabıma geçelim. Yiğit'in hesabıma geçmemi istiyorsanız şey yorum atın. Yiğit'le de şey gelecek ama kamera açısı biraz kötü olabilir. Olacak. Onda daha kötü kamera. Bunda diğer, diğer telefonumdan çekiyorum ama diğer telefonumda WhatsApp var. Hattım var. Ve onu arayacağım daha sonra. Böyle pat pup. Bu karakteri çok sevdim arkadaşlar ben. Bir de görünüşü de şekil ya. Bu videonun sona ermiştir. Bu görev kısa demi, deme, demiştim. Son defa şunları alalım. Arkadaşlar. Bir de bunu on bir yapmayalım mı? Yapalım mı? Ya. Karar verin. Bu ha, buna yapalım mı yapmayalım mı? Yorumlara yazın. Bundan sonra bir saat sonra da da yeni video gelebilir. Bundan sonra ya da bir saat sonra bir iki. Yiğit arayınca video gelecektir. Ha beraber oynayacağımız otuz Ağustos'ta yirmi ya da on yedi, on yedi Ağustos'ta açılan bir Roblox var. Roblox'da direkt oynay açıldığında video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ve bu bu son videonun sonuna geldik ve ay Cerenimo.